Basen egzersizleri göstereceğiz size. Evet. Kübra, önce dizüstü yapılanı yapalım istersen.
Tamam.
Hadi.
Şu şekil.
Dizlerinde problem olan izleyicilerim merak etmeyin. Size de farklı bir şeklini göstereceğim. Öncelikle herkesin yapabileceği şekliyle bir görelim. Evet. Gördüğünüz gibi dizlerimiz yerde, ellerimiz paralel, vücudumuz düz, kafamız karşıya bakıyor. Ayağımızı kendimize doğru çekiyoruz, yukarıya doğru veriyoruz. Aşağıdayken nefes alıp yukarıda nefes veriyoruz. Bakın sağ ayakta yapıyoruz. Kübra yeter, diğer ayağınla bir göster istersen. Evet. Nasıl?
Kaç kere yapmak lazım?
15 tekrar yapacaksınız.
15 tekrar.
İleriki dönemlerde 25-30 tekrara kadar çıkabiliyoruz. Basenlerin üst kısmını sıkılaştırmak için çok ideal bir hareket.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok basit, gördüğünüz gibi hani insanların her zaman yapabileceği hareketler. Kübra çok güzel, dinlen. Sağ ayak ve sol ayak bittikten sonra bir seti bitirmiş oluyoruz. Şimdi ikinci setimizi görelim. Evet, ikinci setimizi de yapalım. Çok güzel. Harikasın. Yine 15 tekrar yaptığınızı kabul edelim. Tabii ileriki dönemlerde 20-25 tekrar yapıyoruz. Sonra diğer ayağımıza geçiyoruz. Gayet güzel. Ayağımız aşağıdayken nefes alıyoruz. Yukarıya ittiğimizde nefes veriyoruz. Çok önemli. Kafanızın yukarıya doğru olmasına dikkat edin. Beliniz düz olsun. Asla kambur falan yapmayın kendinizi. Çok güzel Kübra'cığım. Yeterli. Siz üçüncü seti de yapacaksınız. Biz ikinci sette kesiyoruz. Şimdi de bayanların tabii yine en çok sorun yaşadığı şey hani var ya şuralar.
Evet, olmaz mı? Aha.
Bir de bacaklarınızın yan tarafı ile ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz. Selülitler oluyor, gevşeklikler oluyor ve yan taraflarda problem çok fazla oluyor. Şimdi de Kübra bize onları giderecek bir hareket gösteriyor. Gördüğünüz gibi yere uzanıyorsunuz. Ayaklarınız düz paralel. Evet. Aşağıda nefes alıyoruz. Yukarıda nefes veriyoruz. Çok güzel Kübra. Siz yapıyor musunuz normalde egzersiz?
Süper. <laughs> Çok değil. Benim başka problemim var. Bel kalınlaşması için bu arada belle birlikte bir şey gösterebilir misiniz?
Kübra diğer tarafı göster istersen. Evet.
Bugün sizden hani öğrenip gidip bayağı bir yapayım.
Dün göstermiştik ama bugün sizin için hemen Kübra'dan bir iki hareket alalım.
Ha, tamam. Bugün önümdeyken Kübra bana arada torpil geç olur mu?
<laughs> Tamam, çok güzel. Harikasın Kübra. Tamam. Aralarda muhakkak 30'ar saniye dinleniyoruz. Dün de söylemiştim, yaşı 15'er tekrar ama ileriki dönemlerde 20-25 tekrar yapabiliyoruz.
Bu kaçtı? 15-15 mi? 15-15. 20-25'e çıkabilir.
Yaşı genç olan izleyicilerim 30'ar saniye dinlenmesi yeterli ama 50 yaş üstündeki kişiler 60 yaşlarına gelmişler 45 saniye dinlenebilirsiniz. Kan dolaşımının çünkü normale dönmesi gerekiyor.
Diğeri.
Sandalyeyle yapılmadan önce hemen Zeynep Hanım için bir karın egzersizi gösterelim.
Evet, ne olur.
Dün yaptıklarımız vardı ya, dün yaptıklarımızdan hadi.
Hem de hatırlatma olsun hani programda bundan sonra dün ne yaptık kısmını <laughs> söyleyeyim.
Evet.
Öne itme.
Tamam.
Ön itme
Karın, bana
Evet.
yapıyoruz.
karın için. Heh.
Karın için.
Şöyle bunları böyle yapıyoruz.
Göster bak. Evet.
Evet. Alt karın kasları ve yandaki oblikler için yapıyoruz bunu.
Tam yere değdirmiyorsun bacağını. Bravo sana.
Genelde bayanların şu alt kısmı şişkindir ya.
Evet.
Onu giderecek bir hareket bu. Çok ideal. Tam yere değdirmiyor. Aşağıda nefes alıyor. Yukarıda nefes veriyor.
Bu da mı 15? Ah ah.
15'er tekrar her ayak için yapıyoruz. Bakın çok net. Tamam Kübra.
Çok güzel. Kübra'cığım teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Dün ne yaptığı da hatırladı izleyiciler.
Şimdi hemen bir tane daha var. Size de gösterelim. Hemen şöyle alalım. Ben bir de oklava alayım.
Oklavamız.
Hatta bugün oklava ile yapmayalım. İsmail dikkat edeceğim, merak etme. Hemen kaşlarını kaldırıyor.
Çarpar bunda.
Temizlik sopası efendim. Buyurun otur. Biraz daha öne al. Sandalye olması gerekiyor normalde. Daire yaparken şuraya değmemesi gerekiyor. O yüzden hemen bununla gösteriyoruz. Bakın daireler çiziyoruz.
Hı hı.
Karın kaslarımızla ilgili.
Hı hı.
5 dakika kadar da bunu yapıyoruz. Karın kaslarımızla ilgili.
Hı hı.
Yani sadece temizlik yapmaya yaramıyor bu malzemeler.
Anladım, çok hoş.
Dolayısıyla
Ya herkes hani spor salonlarına gidilecek, çok büyük iş, giyinilecek, soyunulacak, şu olacak, bu olacak. Bir de o spor salonunda havalı havalı fit insanlar dolaşır. Onların yanında bir de komplekse girmeyeyim diye gitmez. Ay, kendimi anlatıyorum işte.
çok güzel. Kübra'cığım şunu tutar mısın?
Öyle evde olabiliyor yani. En güzeli o iş.
Evet, bir de hani dizlerinde problem olan, yere diz çökemeyecek olan izleyicilerim, lütfen siz de bu egzersizleri yapın. Diğerleriyle birebir aynı. Hani sağlıklı olanlar diğerini yapabilir ama dizlerinizde problem varsa lütfen bu hareketi yapın. Aynı. Bakın arkaya doğru kaldırıyoruz. Vücudumuz düz. Yine baseni sıkılaştırıyor. 15'er tekrar aynı şekilde. Tamam Kübra, diğer tarafı da göster. Gördüğünüz gibi yalnız destek alacağınız bir yer olması gerekiyor. Arkaya kaldırdığınızda nefesinizi veriyorsunuz. Nefes aldık. Nefes veriyoruz. Çok güzel. Hemen diğerini de gösterelim Kübra. Bakın. Yerde yaptığınızın birebir aynısı. 15 tekrar yaptıktan sonra hemen diğer tarafta yapıyoruz Kübra. Çok güzel. Harikasın. Teşekkür ediyorum. Tamam.